Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun biz sizlar bilan birgalikda turk tilida yön ifodalari, ya'ni yo'nalish ifodalarini gaplashamiz va shu haqida suhbatlashamiz. Demak, darsimizni boshladik.
Tren istasyonu nerede? Tren istasyonu nerede? Tren istasyonuna gitmek istiyorum. Tren istasyonuna gitmek istiyorum. Oraya nasıl gidebilirim? Oraya nasıl gidebilirim? Neredesin? Neredesin? Ben. Ben. Buranın adı nedir? Buranın adı nedir?
En yakın otobüs durağı nerede? En yakın otobüs durağı nerede?
En yakın tren istasyonu nerede? En yakın tren istasyonu nerede? Bu istasyonun adı ne? Bu istasyonun adı ne?
Nereden aktarma yapabilirim? Nereden aktarma yapabilirim?
Ne kadar sürer? Ne kadar sürer? Yaklaşık sürer. Yaklaşık sürer. Nereden bilet alabilirim? Nereden bilet alabilirim? Bilet almak istiyorum. Bilet almak istiyorum. Bu bilet ne kadar? Bu bilet ne kadar? Bilet ücreti. Bilet ücreti. Otobüste klima var mı? Otobüste klima var mı? Otobüste tuvalet var mı? Otobüste tuvalet var mı?
Tren ne zaman hareket ediyor? Tren ne zaman hareket ediyor?
Tren ne zaman varacak? Tren ne zaman varacak? Lütfen beni götürür müsünüz? Lütfen beni götürür müsünüz?
Lütfen burada durur musunuz? Lütfen burada durur musunuz?
Lütfen taksimetre kullanın. Lütfen taksimetre kullanın.
Tuvalet nerede? Tuvalet nerede? Biz neredeyiz? Biz neredeyiz? Nereye gitmeliyiz? Nereye gitmeliyiz? Kafeterya nerede? Kafeterya nerede? Market tren istasyonunun önünde. Market tren istasyonunun önünde. Emniyet kemerlerinizi bağlayınız lütfen. Emniyet kemerlerinizi bağlayınız lütfen. Frenler durdu. Frenler durdu. Hız limitini aşma. Hız limitini aşma. Arabamı buraya park edebilir miyim? Arabamı buraya park edebilir miyim? Otobüs durağına giden yolu bana gösterebilir misin? Otobüs durağına giden yolu bana gösterebilir misin? Otobüs beş dakika içinde kalkacak. Otobüs beş dakika içinde kalkacak. Otobüs daha gelmedi. Otobüs daha gelmedi. Tren on dakika içinde ayrılacak. Tren on dakika içinde ayrılacak.
Tren saatinde hareket edecek mi? Tren saatinde hareket edecek mi?
Son tren çoktan gitti. Son tren çoktan gitti.
Do'stlar, bugungi videomizga shu yerda yakun yasaymiz. Agar videomiz sizga biroz bo'lsa foydali bo'lgan bo'lsa, like bosishni hamda kanalimga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha aziz do'stlar.